Evet arkadaşlar, ben Serkan. <clears throat> Serkan ile Xbox bölüm 1'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ikimle çekiyorum arkadaşlar. Durun, bir şey yapacağım ben. Ben ikem. Evet arkadaşlar, bir dur. Evet arkadaşlar, döndüm. Ne bir şey yaptım. 10 dakika arayla çekmeyeceğim, birleştireceğim videoları. Yani 10 dakika arada böyle bir de direkt bir yere ısınanabilirim. O hile değil. Çünkü ben sadece 10 dakika video çekebiliyor. Öyle de birleştirince bir yere ısınırım falan. Ama öyle olmayacak çünkü şey mesela 10 dakika bitti, hemen yeniden başlayacak video. Evet, başlayalım. Serkan ile Xbox. Bir de az önce birisine öyle fena laf ettim ki. Sen bebeksin, bunda iyi bilirsin, anca artistlik taslayabilirsin, bu da sana girsin. Ama çok fenaydı ya. Oğlum, oğlum. Serkan ile Box macerası S S S S S Xbox. Ama sonra sırtımı feci açıyor. Çünkü pireyimiz. Oh, kasınca da öyle fena ki. Selçuk. Şu programla birleştiriyorum. P, A, B, B, V, M, V, MP4, Filmi, video sonra. Bölüm oluşturuyor, güneşimle ediliyor. Aha edildi. Bu ne lan? Ne oluyor lan buna? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan size? Dur bu. Canım içilmiş mi? Canım 3 kalp. Döverim lan böyle giderse ben. Ne biçim bir şeydir oğlum bu? Oğlum. Tövbe estağfurullah. Hemen ölüyorum lan ben bu gidişle. Bir de kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Kastığı için. Abi çok iyi ya. Hemen kırılıyor. Bir koydum mu? Bir koydum mu kırılırsın lan. Bir de hemen kırıyor. Tamam abi, kaçıyorum. Ben sendenim.
Tamam abi, tamam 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 lan, bak bana. Abi dur, bu bölümlük barışçıl, Allah'ını seviyorsan barışçıl olsun. Allah'ını seviyorsan bu bölümlük barışçıl. Aslında barışçıl olmasın gerek yok hayvan. Ne haber hayvan? Sen hayvan mısın oğlum? Gel lan gel, ama kim oğlum senin? Abi de bu Jaguar lan. Wow, tamam tamam abi ya, ben sana mı diyorum lan ben? Ben bak ustası diyorum, seni hayvan gibi diyorum. Pardon pardon ama ne yaparsan yer diyorum, tamam mı? Abi. He anlaştık. He tamam. Zırhı yaparsın sen, nasılsın sen? Dünyanı kırarsın oğlum sen. Hadi hadi. Ben burada bak ağaç keserim, ben yeri buldum kendime. Sen orada takıl. Acaba nasıl takılıyor, daha konuşmayı bilmiyor. İşte kendi dilinde konuşur artık. Bunun haritası da karışık kapkarmaşık. Aa bu ne lan? Bana da hep hayvan geliyor. Hayvansınız oğlum siz. Hayvan. Evet. Ve son herhalde. Ve son ağaç. Ağaç sıkıntımız yok kardeş. Abi çok fena kazıyor. Kazıyor, kazıyor. Dur bir üç kalp giderse ölüyorum. Bu da abla. Yes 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 diye. Bu da şarkı söyleyen ablam. Evet. Madem bulduk. Ne biçim bir ağaç lan. Ağaçlıkla o çıkmasın oğlum sen. Ya, oğlum. Aa su buldum. Sanki suyu ilk defa görüyorum. Ya ben korkuyorum öleceğim diye. He şöyle bir kıralım. Mal mısın lan? Hadi şunları bir tahtaya dönüştürelim. Hepsini dönüştürmeyeceğim. Çünkü aklımda bir şey var. Crafting koydu. Tövbe. Evet. İşte bu da abla.
Heh. Ya waypoint niye koyayım? 1, 2, 3, 4. <sighs> Abi öleceğim yakında ha. İşte. 1, 2, çok da küçük olacak. 2, 3, 4. O kadar küçük olacak ya da. Aslında küçük olmasına gerek yok lan. Aklıma bir şey geldi şimdi. Tövbe estağfurullah ya. Öleceğim lan bu gidişle. Bir de mouse çalışmıyor diyecektim. Bak canım inmedi. Bak bak. Ha, daha büyük olsun.
Serkan kapıyı aç.
Arkadaşlar durun, kapıyı açacağım. Evet arkadaşlar, rar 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 geri döndüm. Rar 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 geri döndüm. Ama çok fena kasıyor ha. Dur. Aa şurada. Döveceğim ha kendimi az sonra. Lan koymuyor lan. Kasmaktan koyamıyor. He. He. Son. He. Kardeşim ya. Yakında final olacak. Bu 4 bölümlük bir şey olur lan. Hatta 2. Baksana şuna be kardeş. Ya Durun ben evi yapayım, ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Geri döndüm, geri döndüm. Geri döndüm. Evet, evimizi yaptık arkadaşlar. Bu bölümde. Evet. Arkadaşlar. Bir dahaki bölümde ev ya iyi olacak. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Yag Box birinci bölüm burada bitti. Bu bölümde ne yaptık? Evimizi yaptık. 10 dakika işte 10 dakika 10 dakika falan sürdü. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. En önemlisi yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Sizlere video çekebilirim. Yakında çekiliş olacak. İşte kim benimle video çekecek. En fazla 15 kişi seçebilirim. Mesela 3 kişi Exit serisinde, 3 kişi Yag Box serisinde, 3 kişi Tekkit serisinde öyle. Başka serilere de başlayacağım tabii ki. Bitti. Zaten başladım ona. Koyacağım. Tabii siz bir videoyu izlerken Big Dig kesinlikle koyulmuş olacak. Ha, bir de Survivor'da server kurmayı bilmiyorum. Bana öğretirseniz sevinirim. Yorum atarım. Evet. Arkadaşlar. Görüşürüz.